Doktor Tolga, Tolga Uysal'a dönelim. Tolga Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Aa, merhaba Eren Can Bey, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizleri sormalı efendim.
Çok teşekkürler. Ben de öncelikle İzmir'deki deprem için geçmiş olsun diyorum.
Evet, evet.
Ee, İzmir'de bulunan herkese.
Evet, tüm halkımıza geçmiş olsun dileriz. Gerçekten dört nokta dokuz yanlış hatırlamıyorsam. Allah'tan çok kısa süreli bir deprem olmuş ama sanırım kalp krizi sebebiyle, heyecanlanma ve korku sebebiyle bir vatandaşımız hayatını kaybetmiş. Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Bu üzücü gelişmenin ardından e, maalesef işimize de dönmek zorundayız Tolga Bey. Gerçekten çok üzüldük ama e, bu üzüntülü atmosfer içerisinde dilerseniz soruma başlayayım müsaadeniz varsa. E, Amerika cephesi, yani bugün gelmiş olduğumuz noktada e, Kasım ayındaki F O M C datası, daha doğrusu F O M C toplantısı geride kaldı. E, yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımı gayet makul. Çünkü zaten piyasaların beklentisi doğrultusunda atılan bir adım ama toplantı karar metninde bazı ifadeler var. Geniş, uzun bir cümle vardı. Güvercin olarak algılandı. Ama arkasından Powell basın toplantısında çıktı ve dedi ki faizde nihai seviye önceden beklenenden daha yüksek olacak ve para politikasını aşırı sıkılaştırdığımızı düşünmüyoruz. Bu açıklamaların ardından piyasalarda özellikle dolar endeksinde, tahvil getirilerinde hızlı sayılabilecek yükseliş, çok doğal olarak ki hisse senetlerinde de keskin sayılacak bir düşüş hareketleri söz konusu oldu. Genel itibariyle açıklanan faiz oranı, Aralık ayına ilişkin elli baz puanlık faiz arttırım beklentilerini, karar metninde geçen cümle ve Powell'ın az önce kurmuş olduğu ve hatırlattığım cümleleri nasıl değerlendirirsiniz?
E, aslında e, şimdi F E D bu yaptığı son hamleyle e, bu yıl içerisinde altıncı kere faiz artışına gitti. Yani ve biliyorsunuz biz Mart ayında başladık faiz artışlarına ve yüzde sıfırdı. Politika faizi Amerika'da sıfırdı. Ve e, altıncı faiz artışı ve artı dördüncü yetmiş beş baz üst üste yapılan bir faiz artışından bahsediyoruz. Şimdi aslında bu Fed'in gerçekten kararlı bir tutum içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Ve Powell, dikkat ederseniz daha önceki açıklamalarında sürekli buna vurgu yapıyordu. Yani bizim en büyük e, düşmanımız, en büyük hedefimiz enflasyonu tekrar yüzde iki seviyesine çekmek idi. Şimdi burada açıkçası bana iki bin yirmi iki içerisinde, bu sene içerisinde şu ana kadar herhangi bir sürpriz olduğunu düşünmüyorum. Ben hep şunu söylüyordum. iki bin yirmi iki güçlü dolar yılı olacak diyordum ve bu art, yükselen bu faiz oranları aslında bunu doğruladı ve pariteden de bunu görüyoruz zaten. bir yirmilerden, bir on sekizlerden biz sıfır doksan beşleri test ettik.
Doğru.
Şimdi geçen günkü, geçen akşamki toplantıda haklısınız. İlk başta piyasa bunu biraz güvercin olarak algıladı. Yani acaba faiz artışları sonlanacak mı izlenimi yaratıldı metine bakıldığında. Çünkü metinde şöyle bir şey vardı. Aynen şunu söylüyordu. Kümülatif artışların geçici etkileri tartışılarak yola devam edilecek deniyor.
Doğru.
Ve e, yeni faiz artışlarının gecikmeli etkisine bakacağız diyor. Şimdi mesela bence burası önemli bir e, nokta. E, yani burada özellikle biraz sonra gelecek olan bu tarım dışı e, istihdam verisi aslında bu, bunu söylüyor. Yani Powell'ın söylediği bu. Yani biz bundan sonraki gelecek verilere bakarak aslında sona yaklaşıp yaklaşmadığımızın kararını vereceğiz diyor. Ama fakat e, peki neden piyasa birdenbire on yıllık faiz üç doksan altılara düştükten sonra, o metin açıklandıktan bir anda dört on beşlere, dün dört yirmi idi, şu anda dört on beşe geldi. Sebebi e, sizin biraz evvel söylediğiniz e, bütün bu kasırga bittikten sonra geldiğimiz terminal son faiz oranının beklenenden daha yüksek olacağını söyledi Powell. Şimdi bu önemli bir nokta e, ve e, biraz evvel yine sizin belirttiğiniz bu farklı aracı kurumların e, faizlerini revize etmesine yol açtı. Şimdi benim beklentim şuydu. Ben e, son Kasım ve Aralık toplantısında iki toplantıda yetmiş beş elli e, artış bekliyordum ve ilki gerçekleşti. yetmiş beş gerçekleşti ve geldiğimiz nokta üç yetmiş beş dört bandına geldik. Büyük ihtimalle elli baz puanlık bir artış daha olacaktır. O da bizi dört yirmi beş e, bandına çekecektir. Yani yıl sonu itibariyle. Şimdi geriye Mart'a kadar üç ayımız kalıyor. E, ben burada e, baktığımızda bu future oranlara, vadeli piyasalara baktığımızda beklenti yüzde beş civarında, yani iki bin yirmi üç Mart'ındaki faiz oranlarını yüzde beş olarak görüyoruz. Burada benim en sondaki faiz tahminim dört buçukla beş arasında bir yerde biteceği şeklindeydi. Fakat bu son gelen cümle açıkçası beni de biraz bu beşin biraz üstüne gider miyiz ze düşünmeye sevk etti. Çünkü zaten biz önümüzdeki Aralık ayında dört yirmi beşi görmüş olacağız. O yüzden e, büyük ihtimalle yüzde beşin biraz üstünde bir faizle biz bunu kapatacağız. Ama bu şu anlama geliyor. Yani parite biliyorsunuz o akşam sıfır doksan dokuz yetmiş, sıfır doksan dokuz yetmiş beşlere geldikten sonra yukarı doğru hemen sıfır doksan yedi otuzlara doğru düştük biz. Dün doksan yedi otuzlardık, bugün de hafif yukarı var. Yani güçlü doların ben devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. En azından ama sona yaklaştık. Yani artık sona doğru yaklaştık. Tekrar bir sıfır doksan beş testi olabilir e, paritede. E, fakat e, önümüzdeki birkaç ay e, önemli. Biraz sonra gelecek on beş otuzdaki eğer tarım dışı istihdam verisi yüksek gelirse, ki beklenti şu anda yüz doksan beş bin veya iki yüz bin seviyesinde bir beklenti var. Bu e, güçlü gelen veri o zaman tabii Fed'in daha şahin tutumunu devam ettirmesi anlamını taşıyor. Yani zayıf gelen bir veri aslında aslında hisse senedi piyasaları için olumlu bir veri olacak. E, tabii işsizlik verisine de bakacağız. Yüzde üç buçuk bekleniyor. Yüzde üç nokta altıdan üç buçuğa düşmesi, özür dilerim, üç buçuktan üç nokta altıya çıkması bekleniyor. E, yani önemli bir veriyi bekliyoruz.
Tolga Bey, şunu soracağım. beş yirmi beş dediniz. Şimdi zaten piyasalardaki genel beklenti dört yetmiş beş beş arasında. Hadi e, tek bir rakam verelim, aralık vermeyelim. Piyasalar genel itibariyle önümüzdeki yılın Mart ayındaki toplantıya geldiğimizde F E D yirmi beş baz puan daha faiz arttırımı yapacak ve yüzde beş seviyesine politika faizini yükseltecek. Ondan sonra iki bin yirmi üç yılı boyunca bu politika faizine dokunmayacak. iki bin yirmi dörtte de indirimler başlayacak tarzında bir beklenti içerisindeydi. Siz de beş değil de beş yirmi beş dediniz. Yani şimdi yüzde beş değil de sizin dediğiniz doğru çıkarsa yüzde beş nokta yirmi beş seviyesi iki bin yirmi üç yılı için zirve olursa, yani burada piyasa bunu nasıl algılar? Özellikle hisse senetleri piyasası noktası. Biz yüzde beş bekledik ama yirmi beş baz puan daha ek bir faiz arttırımı geldi. Dolayısıyla satış mı yapalım der? Yoksa e, örnek vermek gerekirse mesela Nomura diyor ki beş elli beş yetmiş beş, yani neredeyse yüzde altılara yaklaşması muhtemel bir faiz oranından bahsediyor. Yoksa e, bu beş elli beş yetmiş beş senaryosu daha kuvvetli bir senaryo olarak mı ortaya çıkar faizler e, noktasında ve özellikle hisse senetlerindeki satış baskısı noktasında? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi aslında piyasa bunu Eren Can Bey fiyatladı o akşam. Yani e, Powell'ın o, o söylemiyle beraber beklenenden daha fazla bir terminal rate, e, son bir oran olacağı e, söylemi aslında biliyorsunuz e, piyasalara negatif yansıdı ve hisse senedi piyasalarında satışa yol açtı.
Doğru.
Şimdi eğer burada e, F E D mesela Aralık ayında elli değil yetmiş beş baz puanlık bir şey yaparsa, ki ihtimali çok düşük bunun bence şu noktada. E, tabii haliyle bu hisse senedi piyasalarındaki yurt dışında aşağı yönlü hareketin devamı anlamı taşıyor. Ama ben e, benim kanaatim şu, iki bin yirmi üç biliyorsunuz e, ilk başta ben geçen Kasım'dan beri şunu söylüyordum. Kasım'daki F E D toplantısı dediler ki biz tahvil alım programını sonlandıracağız ve artık faizleri arttırmaya başlayacağız. Her şeyin miladı geçen sene Kasım'dır. Ve ondan sonra zaten gidin bakın hisse senedi piyasalarındaki o düşüş başladı. Ve e, ben buradaki o yurt dışındaki e, ve haliyle diğer taraftan da önümüzde ne var? Resesyon kaygıları var. Yani F E D burada bir ince ayar içerisinde resesyona sokmadan e, enflasyonu düşürmek gibi böyle çok zor bir görev e, icra ediyor şu anda. Ki bence şu ana kadar da çok başarısız olduğunu söyleyemem. E, eğer enflasyonda biraz e, gerileme e, ibareleri görülürse e, birazcık daha yumuşayacaktır. Ben hisse senedi piyasaları açısından dibin görüldüğünü düşünmüyorum yurt dışında. En azından bir çeyrek daha e, orada bir sancı devam edecektir ama iki bin yirmi üçün Mart'ındaki bu faizlerin artışıyla beraber artık yavaş yavaş e, bir toparlanma içerisine gireceğimizi düşünüyorum. Yurt dışından bahsediyorum tabii bu arada. E, sizin söylediğiniz e, değil e, beş yirmi beş değil beş yetmiş beş olur sorusu, e, öyle bir şey olursa tabii buradaki düşüşün daha hızlanması anlamına geliyor ama ben zaten artık sona yaklaştığımızı düşünüyorum. Yani burada e, çok daha fazla beş yetmiş beşlere kadar gidecekleri kanaatinde değilim.
Tolga Bey, şunu sormak istiyorum. Enflasyonu çok fazla konuşuyoruz. Zaten konuşmamız gereken bir unsur. Özellikle yurt içerisinde zaten sabahtan akşama kadar da enflasyon konuşsak çok da yeterli olacağı kanaatinde değilim. Ama şimdi A B D cephesinde özellikle de enflasyona ilişkin çok fazla e, bir algı var ve F E D tamamıyla enflasyona odaklı bir politika gidiyor. Diğer taraftan resesyon yani sanki böyle biraz daha fısıltı şeklinde konuşuluyormuş gibi ben mesela görüyorum. Dolayısıyla siz mesela Fed'in resesyon ihtimalini biraz fazla dışladığını düşünüyor musunuz? Böyle bir ihtimal var mı? Ya da böyle bir algı oluşuyor mu piyasalarda ya da sizin nezdinizde? Nasıl değerlendirirsiniz resesyon ihtimalini, olasılığını?
Sizin bu sorunuzu e, sanırım iki toplantı önce e, basın toplantısında Powell'a sordular. Siz e, faizleri artırırken yani resesyona girmeyi göze alarak mı faizleri artırıyorsunuz diye böyle bir soru gelmişti hatırlarsanız.
Doğru.
Ve Powell orada kesinlikle böyle bir şey olmadığını ve e, çünkü birçok datayı e, takip ediyor e, F E D. Ve bunlardan birisi işte biraz sonra karşılayacağımız işsizlik datası. Ve orada hatırlarsanız ne demişti? E, yüzde üç buçuk veya kısa vadede önümüzdeki aylarda biraz daha yukarı çıkacak. F E D bunu söyledi, hatırlayın, bir evvelki toplantıda tahminler vardı ve e, işsizlik rakamlarının üç nokta yedileri e, aşabileceği ile alakalı bazı tahminleri var Fed'in. Şu anda üç buçuk, belki üç nokta altı gelecek.
Doğru.
Yani bunu zaten görüyor. Diyor ki bu üç nokta altı bile olsa diyor bu işsizlik rakamı e, çok kötü bir rakam değil diyor. Yani istihdam piyasasının hala güçlü olduğu ve ki gerçekten de böyle Amerika'da hala istihdam piyasası gayet güçlü. Yani e, ve Amerika'da gerçekten şu anda bir resesyona tam girildi de demek biraz zor olur ki zaten biliyorsunuz bir evvelki e, çeyreklik büyüme rakamı da Amerika'da iyi geldi. İyi bir data geldi. Yani negatiften pozitife dönen bir rakam var. E, ama iki bin yirmi üç tabii genel P M I'lara baktığımızda hem Amerika hem Avrupa hem İngiltere hem de Japonya, bu dört büyük bölgede e, yavaşlamanın olacağı ve büyümelerin daha da daralacağı bir yıl olacak. Ama e, F E D önden gittiği için zaten kendileri de söyledi, bu lagging effect dedikleri bu bir gecikme var. Yani yaptıkları aksiyonun etkisi belli bir süre sonra ortaya çıkıyor. O yüzden e, F E D bence burada önden gidiyor e, ve e, iki bin yirmi üç resesyon anlamında sıkıntılı bir yıl olabilir. Ama bunun güzel tarafı da şu, bence birkaç ay sonra tünelin ucundaki ışık inşallah gözükecektir diye düşünüyorum. Ama tabii Rusya-Ukrayna savaşı o tarafı e, bu olaydan ayrı tutuyorum.
Doğru. Son olarak şunu da sormak istiyorum. Çin tarafında, Asya tarafında çok fazla bu sabah itibariyle konuşulan bir konu var. O da şu: Çin'in sıfır Covid politikasını sonlandıracağına dair söylemlerin biraz daha fazla tonda, e, yüksek e, sesle dillendirildiğini görüyoruz. E, bu olasılık sizce gerçekçi mi? Çin yakın bir gelecekte sıfır Covid politikasından ayrılacak mı sizin nazarınızda? Ve eğer bu politikayı benimserse, yani sıfır Covid politikasını bırakırsa, buradan ayrılırsa bu küresel ekonomi için pozitif olarak e, düşünülebilir mi? Nasıl değerlendirirsiniz?
Ya inanın sadece bunun olasılığı bile bugün, yani bir komite kurulacağı söylentisi var biliyorsunuz Çin'de.
Doğru.
Yani normalde Çin yetkilileri bunu yalanladı. Şu anda hani sıfır politikadan vazgeçiyoruz diye bir şey söylemediler. Fakat bir komite kurulacağı ve bu komitenin bu yavaş yavaş önlemleri gevşeteceği söylentisi bile, o, o yönde kararlar alabileceği söylentisi bile demir cevheri fiyatlarını mesela bugün yüzde beşe yakın yukarı itti.
Doğru.
Petrole bakıyorum ben. Çünkü Çin deyince hemen bir emtia aklımıza gelmesi gerekiyor. Yani emtia bence e, güzel bir gösterge. Vadeli piyasalardaki, emtiadaki vadeli piyasalardaki fiyatlar bence e, geleceğe yönelik bazı beklentileri gösteriyor. Demir cevheri yüzde beş yukarıdaydı. Petrole bakıyorum. Petrol doksan yedi dolara gelmiş bir Brent var ve doksan bir dolara gelmiş bir Amerikan ham petrolü var. Yani kendini yukarı atmış e, bir e, petrol fiyatıyla karşı karşıyayız. O yüzden Çin'in bunu e, hayata geçirmesi, yani Covid'i geniş, e, bu önlemleri biraz daha gevşetmesi e, büyüme anlamında gerçekten çok önemli. Fakat e, siz de biraz evvel söylediğiniz bazı e, yatırım kuruluşları Çin'in büyüme tahminlerini düşürmeye başladılar.
Doğru.
E, bu, bu böyle bir şey olacak. Bu böyle bir şeyi bekleyeceğiz. Yani bu e, kaçarı yok. iki bin yirmi üçte büyümeler düşük olacak. Çin de buna dahil. Ama e, en azından bu Covid önlemlerinin artırılması zaten e, aşırı satım yemiş e, bazı emtiada. Yani bundan bir tanesi demir cevheri, demin söylediğim. E, sanırım e, yılbaşına göre yüzde kırka yakın bir e, aşağı yapmış durumda. E, bunlar hafif yukarı çekmeye yetecektir. Yani Çin'deki açılma tabii olursa genel anlamda emtialara pozitif yansıyabilir.
Evet, Deriva Danışmanlık kurucusu Sayın Tolga Uysal'a değerli katkıları ve yorumları için çok teşekkür ederiz efendim. Kısa bir aradan